Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Terra Classic Coin'indeki son dakika gelişmelerini aktaracağım. Terra Luna kurucusu Daniel Shin evine e, savcılık ile baskın yapıldı. Evi aratıldı arkadaşlar. Bununla ilgili haberi sizlere paylaşacağım. E, fakat bundan önce videoya geçmeden önce lütfen videoyu sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda isterseniz videonun sonundaki N F T'ye de katılabilirsiniz. Her arkadaşımıza elimizden geldiğince dört beş dolarlık N F T'ler veriyoruz. Buna isterseniz katılabilirsiniz. MetaMask, MetaMask cüzdan kodunuzu yorumlara bırakmanız yeterlidir arkadaşlar. Ee, bu habere geçmeden önce şuradaki duruma bakalım. Ee, maalesef on altmış üç seviyelerine ilerlemiş durumdayız. Ee, bayağı bir düşüş gerçekleşti. Bitcoin'le beraber görebileceğiniz üzere Bitcoin'deki büyük düşüş Elon Musk'ın açıklamasıyla birlikte, satış açıklamasıyla birlikte, e, aynı şekilde Lunc'da da büyük bir düşüş gerçekleşti arkadaşlar. Şu anda da yine gerçekleşen düşüş yine Bitcoin'le paralel bir durumda görebileceğiniz üzere. Saatlikte bayağı bir aşağı yönlü hareket var. Ee, dört saatlikte de yine yukarıdan aşağı yönlü bir hareket var arkadaşlar. Günlüğe de bir bakalım. Günlük şu anda hala da stabil ilerliyor. Ee, gün kapanışıyla beraber yukarıdan tekrardan aşağı yönlü bir hareket olacağını düşünüyorum şahsen. Yani burada ne kadar grafik okumaya çalışsak da bir yerde tabii ki, e, spekülasyonlar, e, aç-, yapılan açıklamalar bu coinlerin düşüşüne neden oluyor. Bu yüzden, e, kripto para yatırımları, e, gerçekten tehlikeli yatırım araçları. E, burada biz kimseye yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Yatırımlarınızda kendiniz sorumlusunuz arkadaşlar. E, şimdi haberimize geçelim. Terra Luna kurucusu Daniel Shin evine savcılık baskını yapıldı. Ee, geçtiğimiz gün, e, savcılık tarafından başlatılan Terra Luna baskınları devam ediyor. Son olarak çarşamba günü ise Terra Luna kurucularından olan Daniel Shin, e, evinde de arama yapıldığı belirtildi. E, tam olarak nerede oldukları bilinmiyor arkadaşlar. Şu anda Do Kwon'la Daniel Shin'in, Luna'nın kurucularının şu anda nerede oldukları bilinmiyor. Güney Kore'ye giriş yapmadılar. E, Singapur'da bir yerde yaşadıkları düşünülüyor. Fakat Sing- Singapur'dan da böyle bir açıklama yok. Güney Kore'den de yine bu konuyla ilgili bir açıklama yok. Ee, savcılık soruşturmasının ilk dönemlerinde Kwon'un bildiğiniz gibi bu düşüşle birlikte, e, çok fazla dava açılması, işte insanların dolandırıldım, e, diye bunları dava etmesi sonucu savcılıkta bir soruşturma başlattı. Bu soruşturmanın ilk dönemlerinde Kwon, e, Do Kwon bireysel olarak savcılığa gelerek ifade vermesinin istenebileceği belirtilmişti. Ancak henüz böyle bir resmi talep bulunmuyor. E, çağrılmadı. Fakat, e, böyle bir haberler dolaşıyordu. Kwon'un, Kwon ve Shin ile ilgili vergi kaçırma iddiaları da araştırılıyor. Şu anda çok fazla kötü haber var arkadaşlar Luna ile ilgili maalesef.
Bir de bildiğiniz gibi, e, Binance'in bir nokta, pardon, e, Terra platformunda Terra'da, e, şurada, şuradan görebileceğiniz üzere bu hafta U S D C ve lunc, e, bir nokta iki yakım ve staking teklif, teklifleriyle ilgili, e, bir haber vardı. E, eğer bu gerçekleşirse bayağı büyük bir pump gelecek. Aynı zamanda reddedilirse de Kwon tarafından çok büyük dump gelecek. Bu, e, birkaç arkadaş daha paylaşmış bu şekilde. Benim de fikrim bu yönde. Ki zaten bu çok, e, bariz bir şey. Aynı zamanda bu kötü haber de yine, e, Lunc Coin'de ve Luna'da, e, kısa vadede en azından büyük düşüşler getirecek gibi duruyor. Eğer, e, olur da Terra, e, Community tarafından, e, işte yöneticileri tarafından bu kabul edilirse, e, en son yüzde kırk civarındaydı. yüzde altmışı geçerse bir nokta ikilik bir yakım söz konusu olacak. Bu bir nokta ikilik, e, vergiden yakım gerçekten büyük miktarlar olacak. Umarım bu da işimize yarayabilir. Fakat şu anda bizim için önemli olan konu şu, e, ve Do Kwon'la, e, bu Do, e, Daniel, Daniel Shin'in nerede olduğu, e, bir an önce açıklama yapmaları gerekiyor açıkçası. Özellikle bu konudan sonra bir açıklama gelecektir diye düşünüyorum. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Kısa bir sizleri bilgilendirmek istedim son durumlarla alakalı. Şu önümüzdeki ben birkaç haftayı sancılı olarak görüyorum. Biraz daha düşüş gelecektir muhtemelen. E, bu haberlerin en azından bir, e, doğrulanması, e, gelmesi durumunda biraz daha düşüş gelecektir. Do Kwon'dan ve Daniel Shin'den bir ha, e, açıklamada gelecektir diye düşünüyorum. E, videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız hep, e, bizleri çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerin karşısına bir hediye videosuyla çıkacağız. Ee, bundan sonra her videomuzda, eksiksiz her videomuzda beş dolar değerinde N F T dağıtacağız arkadaşlar. Bunu kazanmak için, e, çok bir şey yazmanıza gerek yok. Videoyu sonuna kadar izleyip, e, like atıp bir de yoruma bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi belirtirseniz, e, buna siz de, e, biz de karşılık olaraktan bu N F T'lerden hediye etmeyi düşünüyoruz. Şimdi bu N F T'leri nasıl alırız diye, e, soru işareti olursa kafanıza, bildiğiniz gibi en popüler platform olan OpenSea'de N F T'miz. E, MetaMask'imizi buraya bağlayacağız. E, MetaMask'imizi bağladıktan sonra, e, bize bir kod gelecek arkadaşlar. E, hemen sizlere o, o sayfayı da göstereyim, bekleteceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi, e, ben kendi hesabımdan geldim. MetaMask, buna basacağız. E, sizde eğer ki bunlar yoksa, yoğun bir istek gelirse bunun da videosunu sizler için çekeceğim arkadaşlar.
MetaMask'imizi bağladıktan sonra MetaMask'imizi bağladıktan sonra arkadaşlar e, bu N F T'lerden inşallah birinize e, hediye edeceğiz. İnşallah e, böyle bir e, isteğimiz var arkadaşlar. Bu N F T'den her videoda bir kişiye hediye edeceğiz. Bu N F T'leri de sizlere şu şekilde atacağız. MetaMask'inize geleceksiniz, kurduğunuz MetaMask. Buradaki kodu, şuradaki kodu kopyalayıp videonun altına yazarsanız sizlere bu N F T'lerden hediye edeceğiz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir proje. Arkadaşımız bizde editör olarak e, yardımcı olmak için bizlere ve sizlere ve hediye vermek için böyle bir iş e, yaptık arkadaşlar. N F T'miz bu şekilde. E, her videoda sizlere e, bu N F T'yi vereceğiz arkadaşlar. Umarım e, sizlerin de işini görür diyorum. Ve şimdi e, böyle gösterdikten sonra sizlere videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu açıklama videosu her videoda olacaktır. E, sonraki videolarda burayı izlemek istemeyen arkadaşlar geçebilir. Destek olmak isteyen arkadaşlar burayı izlerse bizlere sevindirir arkadaşlar. Videoya geçiyoruz.